Konya'nın Karatay ilçesindeki evlerinde elli dört yaşındaki Necla ile elli beş yaşındaki eşi Metin Büyükşen kar maskeli biri tarafından pompalı tüfekle öldürüldü. Çiftin üç çocuğundan biri olan Büşra Büyükşen ise o korkunç cinayetin tek tanığı oldu. Yaşlı çift pompalı tüfekle evlerinde katledilirken kızları Büşra da yanlarındaydı. Ölü taklidi yaparak cinayetten kurtulduğunu söyleyen Büşra, çelişkili ifadeleri ve cinayet anındaki davranışıyla olayın bir numaralı şüphelisi oldu. Diğer şüpheli ise aynı ilçede yaşayan evli ağabeyi Uğur Büyükşen'le eşi Betül Büyükşen'di. Cinayetten yirmi gün önce Betül Büyükşen'in kayınpederiyle mehir yüzünden kavga edip onları evlerinden kovduğu iddia edildi. Anne ve babası katledilen Doktor Osman Büyükşen ise Müge Anlı'ya başvurdu. üç senedir çözülemeyen cinayetin failinin bulunmasını isteyen Doktor Osman Büyükşen canlı yayında sinir krizi geçirdi. Cinayetlerin aydınlatılması için Büyükşen'in ve Anlı'nın uğraşları sonucunda özel bir ekip kuruldu. Programa ise yaz tatili nedeniyle ara verildi. Müge Anlı sezon finali öncesi hiçbir şekilde konuşmayan Büşra Büyükşen için hipnoz yapılacağını söyledi. Anlı jandarmadan bir bilirkişinin de tanık olarak katılmasıyla Büşra Büyükşen'e hipnoz uygulanacağını bildirdi.
Şimdi sinekliği şurada şöyle ya bak. Şu şekil kanepe var burada. Şurada kanepe var. Buradan çıkarıyor böyle. Şurada sineklik düşmeden duruyor. Duruyor burada. O zamanki jandarma karakol komutanı e, diyor ki burada ben de bu sinekliği kırar atarım ya, alırım şöyle atarım. Haklı adam. Ben dedim ki amcası olarak ya arkasında bir katil var. Sessiz olması gerekmiyor mu? Hani oyundan çocuk yapmış olan sen de haklısın abi dedi.
O da var. Evet.
Ama ben olsam alır atarım dedi. Buralar incelenmedi. Burada hani şuraya dokandığı zaman Büşra'nın el izi geçer mi?
Tabii ki parmak izi.
Geçer. Şurada geçer mi? Geçer. Kiremite bastığı zaman ayak izi, parmak izi geçer mi? Geçer. Haliyle geçer. Buralar incelendi. İncelenmeseydi, incelenme, incelenseydi, dosyanın içine konmuş olsaydı, e, savcımız orada çocuğa çağırdı.
Belki.
Hani vicdan yapıldı diyor ya. Gel kızım ben. Burada senin herhangi bir çıkış emaren yok, bir delilin yok. Niye yalan konuşuyorsun? Derdi değil mi?
Türkiye'nin gündemindeki Büyükşen çifti cinayetine ilişkin flash bir gelişme yaşandı. Konya Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmaya dair açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. üç Eylül iki bin on sekiz tarihinde Konya ili İsmil Mahallesi'nde meydana gelen Metin Büyükşen ve Necla Büyükşen'in öldürülmesi olayı ile ilgili yapılan soruşturma kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığımızın talimatıyla on üç Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yapılan eş zamanlı operasyonda olayla ilgisi olduğu değerlendirilen yirmi dört şüpheli yakalanarak ikamet ve araçlarında yapılan arama işlemleri sonrası gözaltına alındıkları, şüphelilerin Konya İl Jandarma Komutanlığı'nda adli işlemlerinin halen devam ettiği, Konya Cumhuriyet Başsavcılığımızca soruşturmanın titizlikle yürütüldüğü, soruşturmanın safahatı ve sonucu hakkında bilgi verileceği hususu kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Jandarma Genel Komutanlığı'nca kurulan özel ekibin Necla ve Metin Büyükşen çiftinin öldürüldüğü İsmil Mahallesi'ndeki birçok adrese operasyon düzenlediği, gözaltına alınan yirmi dört kişi arasında çiftin kızı Büşra Büyükşen, ağabeyi Uğur Büyükşen, eşi Betül Büyükşen, babası Muammer Büyükdoğrucan ve Mehmet Ali Dayanır'ın da bulunduğu öğrenildi.
Ya kardeşim Büşra pencereden çıktığını söylüyor. Ha Büşra'ya şimdi savcının vicdan yaptığını söylüyor. Vicdan yaptıysa da tamam bir şey demiyoruz. Ama kardeşim sen savcısın. Tek ailenin görgü tanığı sağ kalmış. Katilin maskeli olduğunu söylüyor. Büşra kızım sen nereden çıktın? Filan yerden çıktım. Oraya bir git bak, adli tıpı getir, orada inceleme yaptır. Ayak izi, parmak izi, el izi, bir damla kan, bir saç teli oraya düşer mi? İncelet. Eğer orada hiçbir delil bulamazsan Büşra'yı o zaman tutuklarsın değil mi? Neden yalan söylüyorsun? Doğru mu kardeşim? Yani? Ama bak üç yıl oldu. Biz üç yıldır ben amcası olarak Büşra biliyor saklıyor, biliyor saklıyor. Acaba biri tehdit mi ediyor? üç yıldır aile resmen şüphe içinde. Uğur'dan şüpheleniyorduk, Büşra'dan şüpheleniyorduk. Acaba oğlumu yaptı, elinde swap çıktı. E swap ya yılan hikayesine döndü ya. Canı uğraşıyorum, ben inanıyorum. Ama şu anda özel ekip kuruldu ya, mutluyuz yani. O özel ekibin var ya, hemen bir an önce ivedilikle çözeceğine inanıyorum. Ya kimse bu cani bir an önce yakalansın.
Bulunmasını istiyorsunuz yani.
Bulunmasını istiyoruz. Ya ölmeden önce hani insanın ne zaman öleceğini kim, Allah bilir değil mi? Ya öğrenelim ya kimmiş, neciymiş bu insan, ne için öldürmüş anne, abimi, yengemi.
Bilmek istiyorsunuz.
Bilmek istiyoruz artık. Bütün ailecek var ya öğrenmek istiyoruz. Diyorum bak önümüz kurban. Bu abimin evi, yurdu, lambası sönük kaldı. Bize diyorlar ki şimdi ya Uğur mu, Büşra mı? Ya insan dua etmesi yasak mı? Dua ediyorum kurban olduğum Allah'ım. İçimizden çıkmasın. O çocuklar da tertemiz çıksın.